Bugün ne yapacağız? Bugün şey oynuyoruz. Bugün bir tane oyun varmış. Yükleyin dediniz. Yorumlara yazıyorsunuz. Abi bu oyunu yükleyin dediniz. Ben yükledim. Çok güzel oyun. Brawl Stars. Videoya like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar ben kastım çünkü bayağı kastım. Güzelmiş oyun. Bayağı kastım, param geldi. Akşam yükledim bu arada. İyi oynuyorum ben bu oyunu. Birazcık denedim oyunu. Arkadaşlar anahtar da geri doğdu. Arkadaşlar bunlar çok güzel bu oyun yazıyorsunuz. Çıkartıcı oynayın. Bir sürü oyun yükledi yazıyorsunuz. Bir de video isteyin diyor. Bir de videosu çek diyorsun. Film isteyelim abi. Çok çok oyun falan çıkıyorsun. Bizim gösterimiz bozulur diyorsunuz. Ama film çekiyorum. Sizin için çekiyorum abi. Her gün video atacağım artık. Hop. Hop. 2 10 5 40. Bu arada hep bunda kalmıştım arkadaşlar. Gece bunda oynadım. Şu var. Bunu sevdim. Bunu oynayacağım bir. Güzel. Güzel ama. Sevdim. Oynayacağım çünkü. Bunun abisi. Bunun kostümünü aldım. Şimdi. Akşam kostümünü almadım.
Hadi fıç.
Tamam anne. Arkadaşlar bir de bu videoyu uzatmayacağım. Çok az çekeceğim. Zaten koronavirüs çıktı başımıza. Evet dedim. Yine oyunu. Arkadaşlar videomu çok az yapıyorum. Görüşürüz ve bay bay. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve istediğiniz yorum altına yazın. Canlı yana gelmeyi unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay.